Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir harita yaptım. Ama bakın, görüyor musunuz? Buna başlıyoruz artık. Önce göstermeden yani başlamadan yani seriye önce bir haritayı tanıtıp göstereyim. Böyle bir şey. Bayağı bir uzun sürdü yapmam arkadaşlar yani. 3-4 saat. Market biliyorsunuz. Hani oh, bunları da yapmamışız, tamam. Hepsi oldu zaten içine. Şimdi arkadaşlar buraya amacı şu. Hem şeyi güçlendireceğiz hem de set almamız lazım. Bu set bitirmeden, yani bu seti almadan bitiremeden bunlardan bir şey bize, yani seri bitmiyor arkadaşlar. Amacı bu. Şimdi bir tahta blok koyduğumuzda 9 veya 9, yani 8 veya 9 kum taşı gelecek. Şimdi biraz şaşıracaksınız ama doğru. Evet arkadaşlar, 120 172 kum taşıyla bir taş bloğu alacağız. 10 taş bloğuyla bir elmas bloğu. 5 elmas bloğuna önce kask, sonra işte şey, sonra don, sonra şey. Şimdi ben aldığımda şimdi bunu yürüyecek değilim. Burada öleceğim tabii. İtemlerim de gidecek. Bunun için böyle bir şey yaptım. Şöyle bir şey yaptım yani. Hatta durun, yapamamışım doğru düzgün. Şöyle yeniden bir yapayım. Yapamamışım ki. Yapayım diyeyim. Heh, durun bir. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ama direkt ben şöyle bağlarsak enerji geliyor. Evet arkadaşlar. Ben böyle arkada darmadağın ediyorum ha. Şimdi bunun amacı şu. Şimdi ben bunun içine koyacağım chestlerini. Ta yukarı kadar gidecek. Ben de burada öleceğim. Şöyle. Böyle bir yol yaptım. Tabi biraz uzun sürdü. Çünkü yanlış yapmışım bile. Arkadaşlar yani. Bu videoda tanıtım videosu yani. Bu da işte arkadaşlar. Bu da benim chestim işte. Şöyle açıyoruz. İçine bir şey koyduktan sonra şunu itiyoruz ve bunlar bu aşağı iniyor. Şöyle.
Bitti. Alışverişimizi yaptık. Bunu itiyoruz. Biz ölüyoruz. Hemen yukarı TP'leniyoruz. Böyle. Ve biz zaten gelene kadar bu çıkmış oluyor. Bunun amacı bu arkadaşlar. Şimdi nasıl ineceğim? Tabi burada böyle bir şey yaptım. Buradan hiçbir hasar almıyoruz. Ve Skyblock Market'ine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda tanıtım videosuydu. Beğendiyse harita bir like gelir mi bilmiyorum ama gelirse güzel olur. Yani arkadaşlar evet. Yani bir like gelirse mutlu olurum. Şimdi bir şey diyeceğim. Tabii ki bu diyeceğim şeyi her zaman siz biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone like atıp yorum yapmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.